Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz çirkin. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenleri. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincim. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığı. Hem kötüyüm, karanlığım biraz çirkin. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş, büyük bir kulak çınlıyor. İçimdeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığı. Hem kötüyüm, karanlığım biraz çirkin. Aysel, git başımdan.
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en son nazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişliğin acı. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimet sensin, nimet sensin. Desem ki inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski nar. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden Sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen eğer, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucuğum. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucuğum. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.